Gidiyoruz mu?
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi gidelim. Anam. Hava yağmur olacak diye çok giyindik ama çok sıcakladım şu anda.
Giyinmenin çaresi var.
He.
Soyunursun biter.
Vay, tamam atla o zaman. Abim ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Terstesin hey. Allah'ım ya.
Doluyor.
Evet. Heh.
İçeride kahve.
Kahve kuzum. Evet, kapalı bir hava. Ve biz yola çıkıyoruz. Nereye? on sekiz Mart haftası olduğu için Çanakkale şehitliklerine sürüşe gidiyoruz. Birkaç gün Çanakkale'de olacağız. Biz şimdi bir ekip yola çıkıyoruz. Bir ekip akşam gelecek, bir ekip yarın sabah orada olacak. Toplanacağız yarın sabah. Hep birlikte motorlarımızla e, Gelibolu Yarımadası'nı gezmeye başlayacağız. E, on sekiz Mart haftasında e, yani ayın on sekizi değil bugün. Bir hafta önce gidiyoruz ama sebebi var. Çünkü on sekiz Mart haftasında orada çok büyük bir kalabalık oluyor ve motorlarla orada dolaşmak çok zor oluyor. O yüzden bir hafta önce gidip biz rahat rahat hem motosiklet süreceğiz hem de şehitlikleri de şehitliklerimizi gezeceğiz. Onlar için dua okuyacağız orada. Güzel bir hafta sonu olacak. Yağmurlu görünüyor hava ama bakalım nasıl geçecek göreceğiz. Hadi bakalım yola çıkıyoruz. Edremit'e kadar nefis bir sürüş yaptık. Ekip çok güzel, çok uyumlu bir e, sürüş oldu ve akıcı akıcı geldik. Edremit'teyiz. Burada İshak abimiz var. İshak abimizle görüştük. O da bize mutlaka uğrayın, çay ısmarlayayım dedi. Molayı da burada verelim istedik. Çayımızı içip Çanakkale'ye doğru, Gelibolu'ya doğru devam edeceğiz. Çanakkale'de yağmur görünüyor. O sebeple yaklaşık elli kişilik bir grubuz. Grup olacağız yani toplamda sonunda. Ee, elli kişilik grup için bir otel ayarladık. Çadır kurmak biraz e, sıkıntılıydı. Yağmur çok görünüyor çünkü. Biz hazırlıklıyız sürüş için ama çadır için hanımlar olacak vesaire biraz sıkıntı olduğu için otelde kalacağız. Konaklayacağız. Gelibolu'yu gezeceğiz. Şehitlerimizi anacağız. Onlar için dua edeceğiz. Güzel bir hafta sonu olacak diye ümit ediyoruz. Çanakkale'de biraz gezeriz belki.
Tut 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 tut.
Şş, ne yapıyorsun lan?
Edremit'te çayımızı da içtik. Sağ olsun İshak abimiz, eski dostumuz. Buradan da artık Çanakkale'ye doğru gidiyoruz. Ekip yağmurdan bir tırstı. Herkes yağmurluklarını giydi. <laughs> Bakalım yol ne gösterecek bize.
Aşkım sana şeker aşırdım.
Ne?
Şeker aşırdım sana.
Ne şeker? <laughs> Hemen şuradan müziğimizi de açalım. Hazırız. Hadi bakalım gidelim. Balıkesir'in e, en ünlü tatil yerlerinden bir tanesi Altınoluk'a geldik. E, bu bölge havasıyla, Kaz Dağları'nın eteğinde olmasından dolayı havasıyla, deniziyle çok ünlüdür. Yazın buralarda bu, bu yolda mesela bu kadar rahat gidemezsiniz. Ama şimdi tabii sezon başlamadığı için çok daha sakin ve güzel bence. Biz daha çok bu ayları seviyoruz buralarda. Şimdi buradan geçerken size güzel bir projeden anlatayım, projeden bahsedeyim. Biliyorsunuz deprem dolayısıyla herkes dört bir yandan deprem bölgesine yardımlar yapmaya çalışıyor. Motosiklet camiası da e, duyarlılığını gösterdi en başından itibaren. Çünkü hem motorlarıyla alana giden, e, biz de dahil biliyorsunuz alandaydık, deprem bölgesindeydik ve motosikletlerimizle e, maksimum fayda sağlamaya çalıştık. Ulaşılamayan köylere hem ilaç hem de gıda yardımı konusunda motorlarımızı yükledik, yükledik, köylere götürdük. E, tabii ki motosikletler o bölgede çok daha avantajlıydı. E, bunun yanında birçok şey yaptı motosiklet camiası. Herkes bir tarafa gitti. E, elinden gelen, e, gidemeyenler elinden geldiğince kampanyalar düzenledi ve o bölgeye yardımlar gönderdi. Ama şimdi çok güzel bir proje var. E, biliyorsunuz artık yaraları sarmanın zamanı aslında. E, o bölgede artık maalesef e, ümitler tükendi ve kaldırılma, yani enkaz kaldırma çalışmaları yapılıyor. Tabii bu süreçte E, oradaki insanların bir yerde konaklaması lazım. E, birçok şehire nakledildiler ama birçok insan da daha oralarda ve e, en büyük sorunlardan bir tanesi çadır. E, Emok'tan Gökhan kardeşim e, bir fikir attı ortaya. E, Türkiye Motosiklet attı ortaya. E, Türkiye Motosiklet Platformu'ndan Zafer ve ben İşte elimizden geldiğince bunu geliştirmeye çalıştık. Canlı yayınlar yaptık. Ee, birçok yerden herkes e, iletişim olan yerlerden bu proje için yardım toplamaya çalışıyor. E, tabii bu bizden sonra daha da arttı sayısı, bu projeye destek olanların sayısı. Hatay'da, İskenderun'da bir motosiklet kasabası kuruyoruz arkadaşlar. Yaklaşık iki yüz elli çadırlık e, kütüphanesi olan, e, ne bileyim işte kreşi olan. Tabii bu proje yayınlandıktan sonra birçok kişi de dahil oldu. E, dolayısıyla bizim düşündüğümüzün, en başta düşündüğümüzün de daha üstünde bir şey olacak inşallah. İskenderun Belediyesi e, on bir dönümlük üniversite içerisinde bir alan verdi. E, bu alan <clears throat> şu anda altyapısı belediye tarafından hazırlanıyor. E, çadırların e, vaat anlamında çadır bağışları tamamlandı gibi görünüyor ama tabii bitmedi. Tuvaletler, banyolar, e, V C'ler var. Çünkü orada güzel bir plan yaptı Gökhan. E, o kendisi de işinden dolayı planı o hazırladı.
E, bugün hem OnRiders'ın selamıyla hem de birlikte e, yolculuk yaptığımız Quick Sigorta'nın selamıyla buradayım. Birkaç gündür Quick Sigorta ile bu konuyla alakalı sürekli görüşüyoruz. E, Mahur Holding e, Sigorta Grubu Başkanı Ahmet Yaşar e, ve Pınar Hanım'la beraber nasıl daha fazla katkıda bulunabiliriz diye. E, şimdi önce onun o tarafı söyleyeyim. Sağ olsunlar yine bizi yalnız bırakmadılar. Motorcu dostu biliyorsunuz Quick Sigorta. Her zaman da yanımızda olmaya çalışıyor. E, bu proje için de e, dört çarpı altı yirmi beş adet çadırla Quick Sigorta sokağını kuruyor.
Oo, harika, harika, harika.
Sağ olsun bizden de e, birlikte yol almaktan büyük keyif aldığımız Quick Sigorta yirmi beş çadırla bu motorcu kasabasına yardımda bulundu. Bizler de bizimle beraber birçok arkadaşımız da bu projeye katkı sağlayarak iki yüz elli çadırı topladık. Çok yakında bunu duyururuz. Çok yakında e, o bölgeye o toplanan çadırlarını, yapılan çadırları kurmaya gideceğiz. Tabii orada motosiklet kullanıcılarına ihtiyacımız var. Kendi kasabamızı kurarken de o çadırları ellerimizle kurmak istiyoruz. E, duyuracağım arkadaşlar, takipte kalın. E, motorcu kasabasına e, oluştururken motorculara ihtiyacımız olacak. O bölgede, o bölgeye gelebilecek, çalışabilecek, bizzat o çadırı çakabilecek arkadaşlara ihtiyacımız olacak. Tabii bunun yanında da birçok kişiye fayda sağlayacaksınız. O iki yüz elli çadır demek en az altı kişiyle çarpsanız yaklaşık iki bin kişilik e, Bir kasaba oluşmuş olacak. Çocuklarla tanışacağız. Ailelere yardımımız dokunacak. O yüzden takipte kalın, duyuracağım. Hep birlikte Hatay'a sürelim. O çadırları birlikte kuralım. Balıkesir Körfezi'nin en sıkıntılı yanı bu Küçükkuyu rampalarıydı. Buraya şimdi tünel yapıldı. Ben de daha hiç geçmedim. Ama e, geçen arkadaşlar çok rahatlattığını söylediler. Bakalım bu Küçükkuyu rampaları eziyeti ne kadar toparlanmış. Burası tek şerit bir e, yoldu. Arkadaşlar gelenler bilirler. Kamyonlar vesaire, Çanakkale'ye giden, o bölgeye giden kamyonlar vesaire bu yolu çıktıkları anda e, bir de şey düşünün, yazınki kalabalığı düşünün. O kalabalıkta gerçekten çok zorlanıyordu insanlar. Sıralar oluşuyordu şu rampaları geçmek için. Şimdi oraya tünel yapıldı. Yollar düzelmiş zaten, şuradan belli oldu hemen. Bakalım bu Küçükkuyu rampalarını biz nasıl geçeceğiz? Bu tünel ne kadar işe yaradı ona bakacağız. Şimdi buralara kadar hep tek şerit geliyorduk. Bu arada burada çok güzel köyler vardır arkadaşlar. Gelmeyenler bu bölgeye gelin. Böyle eski Osmanlı köyleri vardır. O eski Osmanlı köylerinin içerisinde de yazın, özellikle ilkbaharda. İlkbaharda gelin bence, yazın çok kalabalık oluyor ama ilkbaharda gelirseniz Kaz Dağları'nın köylerinde böyle çok güzel e, manzaralar eşliğinde koruk suyu içebilirsiniz. Tavsiye ederim. Görmeniz gereken böyle güzel Osmanlı köyleri bu Kaz Dağları'nda mevcut. Daha önce kanalda videosu vardı. Ee, gezmiştim sizin için biraz oraları. Oradan da izleyebilirsiniz. Size şey olur, öneri olur. Kararınızı vermenizde yardımcı olur. Ama gelin. Tünellere başlıyoruz. Bakalım nereden çıkacağız şimdi. Normalde bu dağların hepsini geçmemiz gerekiyordu. Böyle virajlı yapmamız gerekiyordu. Şimdi buradan tünelden bakalım nereye gidiyoruz? Nereden çıkacağız? Gerçekten bu bölgenin sıkıntılı bir yeriydi bu. Ee, baya baya rahatlattığını söylediler. Yani böyle şeyleri tabii tebrik ediyoruz. Çok e, değerli şeyler bunlar. İnsanın yaşamında katkı sağlayan, yaşamını kolaylaştıran daha doğrusu şeyler. Düşünülerek yapılırsa, doğaya saygı göstererek yapılırsa hiçbir problem yok. Aksine alkışlarız. Bayağı da uzun bir tünel olmuş.
Vay vay vay. Bayağı bir geçeceğiz, atlatacağız gibi görünüyor dağları. Kaç metre uzunluğundaymış burası ya? Hiç bakmadım da girerken ama neredeyse beş dakikadır tünelin içerisindeyiz yani. Çıkarken bakacağım bakalım, bayağı uzun bu. Yani bir, bir, öyle bir kilometre iki kilometre bir yer değil. Asos Tüneli. Aa, o bitti. Asos Tüneli'ne başladık. Bu da iki kilometre, bin yedi yüz kilometre diyor. Orası da bir o kadardır büyük ihtimalle. Büyük iki isim vermişler. Yani bir, bir kısmına bir isim, bir kısmına bir isim vermişler gibi görünüyor. Tünelin içi soğukmuş yalnız. Şimdiye kadar <laughs> hiç üşümedim gelene kadar. Tünele girince böyle bir ee, serinlik oldu. Daha pardon bak on sekiz dereceydi tünele girerken on dört dereceye düştü. O yüzden üşümüşüm. Çıkıyor muyuz? Hala devam mı? Evet, çıkıyoruz. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıktık. Nereden çıkacağız bakalım, merak ediyorum. Burası tabii yolun devamı da. Oo, bayağı atlattı. Bütün rampaları geçtik. O e, bizi sıkıntıya sokan, yani herkesi sıkıntıya, sadece bizi değil, geçtik ama benim aklım şeyde kaldı. Şimdi tünel yapıldığında acaba eski yol e, yolu da düzeltildi mi? Yolu düzeltildiyse, çünkü tam bir motosiklet yolu olmuştur orası. Dönüşte de oradan gelmeye çalışacağım. Eğer orası düzeltildiyse, asfaltı yani düzeltildiyse, tırlar büyük ihtimalle buradan geçiyordur. O yolda boş ve güzel kalmıştır. Bakalım dönüşte de onu deneriz.
Ee, bir devrin battığı yer Çanakkale'ye geldik. Maşallah yolda hiç yağmur çamur görmedik. Hava da çok güzeldi. Çok güzel de bir ekip, çok güzel de bir yolculuk yaptık. Öyle uzun yolculuklar yaparken e, ekip arkadaşlarınız çok önemli. Yalnız değilseniz, eğer bir ekiple e, yola çıkıyorsanız veya birkaç arkadaşınızla çok yola çıkıyorsanız onların sürüş kalitesinin de e, benzer olması çok önemli. Yani bir, bunu şey anlamında söylemiyorum. Siz çok iyi sürüyorsunuz, iyi sürücülerle sürün anlamında söylemiyorum. Ama e, benzer sürüş kalitesine sahip insanların birlikte yol yapması çok keyifli olur oluyor. Bugünkü ekip de öyle bir ekip. Biz çok keyifli geldik. En azından çok akıcı sürdük. Hızlı demiyorum. Altını çizeyim. Akıcı sürdük. O sebeple çok keyif aldığım bir yolculuk oldu. Çanakkale'ye de ulaştık. Şurada şöyle bir bulut var ama onun bize çok sorun yaratacağını düşünmüyorum. İnşallah öyle olur. Yarın, yarın önemli olan. Yarın çünkü şöyle e, hava kapalı da olsa, yağmur yağmazsa daha keyifli gezeriz. Ama biliyorum ki öyle olacak.
Arkadaşlar bindi. Rehberimizi de alacağız. Gelibolu'yu gezmeye başlıyoruz. Hadi gidelim.
Haydi gidelim.
Kesinlikle şeker mi izleyeceğiz dediler. O yüzden
Gerçek motorcu onlar.
biraz
Erimiş olarak geldiler ama yapacak bir şey yok.
Barış'ın savaşı yendiği yer olarak bilinen Çanakkale'mize hepiniz hoş geldiniz. Çanakkale'yi Çanakkale yapan isim Mustafa Kemal Atatürk. Burada albay rütbesiyle yer alıyor.
Queen Elizabeth'i vurdu. Nokta.
Baştaşı ve ismi belli olan tek mezar Mustafa Efendi'nin mezarı. Bayrakları bayrak yapan üzerindeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır demiş şair. Çok da güzel söylememiş mi? Ve kendi oğlunu geminin direğine asıp e, idam ettirmiş. Bu memleketin toprakları üzerinde kanlarını döken kahramanlar Anzaklara sesleniyor. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükût içerisinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçik'le yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar. Gözyaşlarınızı dindiriniz. Onlar artık bizim vatanımızda, bizim toprağımızda, bizim evlatlarımızla yan yana koyun koyuna yatmaktalar. Ve onlar artık burada canlarını verdikten sonra bizim evlatlarımız olmuşlardır diyor. Yani
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ee, videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız lütfen e, yorumlarınızla bize destek olun. Kanalımıza abone olun ve videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Sağlıcakla kalın.